Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli pazarlılar ve değerli öğretmen arkadaşlarım. Millet Mekteplerinin açılışı ve Atatürk'ün Millet Mektepleri Başöğretmenliğini kabul ettiği yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihi bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bu münasebetle düzenlenen çelenk sunma ve kutlama programına hoş geldiniz. Program akışını arz ediyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, bakanlığımızca yayımlanan Öğretmenler Günü kutlama mesajlarının okunması, öğretmen şiiri, kapanış.
Mutlu çocuklar ve güçlü Türkiye diyerek bir müşterek ve gayede birleştiğiniz sevgili öğretmenlerim, kıymetli meslektaşlarım. Türk milletinin milli varlığına ve geleceğinin inşasına her zaman olduğu gibi bugün de öncülük etmektesiniz. Bu mukaddes mesleği tercih eden, onun getirdiği maddi manevi sorumluluğu sırtlayan, öğrencisinin içindeki cevheri keşfeden, onlarda farkındalık yaratan, onların gözlerinin içine hep dikkatle bakan sizler, şimdi ekran karşısında, telefonun ucunda, bir mesaj kutusunda onları şefkatle sarmaya, yollarını aydınlatmaya, velilerinizi sabırla telkin ve teskin etmeye devam ediyorsunuz.
Protokolün değerli mensupları, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, yerel basınımızın temsilcileri, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli davetliler. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlama programına hepiniz hoş geldiniz der, saygılar sunarım. Geleceği hep birlikte inşa ettiğimiz emektar, cefakar siz değerli öğretmenlerimizi sevgi saygıyla anarken hepinizin tekrar yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlarım.